Hepinize yepyeni videodan selam arkadaşlar. Ee, uzun bir ara verdim ama şimdi geri döndüm arkadaşlar. Elimden gelebildiğince sık video atmaya çalışacağım. Siz de e, geri dönmemin şerefine like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Abone olmayan da varsa abone olursa o da beni çok mutlu eder. Şimdi biraz oyuna odaklanacağım. Şöyle. Suyu şey yapamadım. Nasıl? Ha. Şimdi şöyle chestlerimizi hızlı bir şekilde toplayalım. Bu arada arkadaşlar Skywars'ın yeni map'ler geldi. İzlemediyseniz e, CraftRise'ın mimarlarının açtığı bir kanal var şey diye, RiseBlox diye. Ona bakabilirsiniz merak ettiyseniz. Az önce ben yeni map'te bir oynamıştım at arabası map'inde. Gerçekten hoş yani. Ee, gel bakalım sen. Oğlum kaçmasana ya. Lan! Tamam. Hay Yani orada ben bilerek öldüm aslında part bitsin diye. Yani ben kendim istediğim için öldüm yani. Yoksa ben ölmezdim orada.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Şimdi daha pro oynayacağım. Göreceksiniz tüm proluklarımı ben şimdi. Bak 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 nasıl proyum şimdi, bak izle. Bak bak bak. Şöyle hız bas. Koş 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 koş. Aç chest'i. Tamam. Hop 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 hop. Hop hop. Hatta pro olduğumu Brezilya geçiş yaparak gösterebilirim. Bakın iyi izleyin. O yani niye öyle bir şey istediğimi hiç bilmiyorum yani. Aslında ben öyle bir şey istemedim. Siz orayı görmediniz, o kısmı. Görmediniz kesinlikle. Öyle bir şey yoktu hiç. Olmadı da. Arkamda adam geliyor. Şöyle. Hop. Ben şöyle dönüştür. Tamam. En azından videomuz çok. Ve itemlerimiz de güzel aslında. Kötü, kötü denmez. Şimdi şöyle. Chestlerimizi toplandık. Uzun bir aradan sonra P V P'ye geri dönen MertYT sıfır olay yarattı. Geri dönemedi. Şimdi döndü. Bu arada arkadaşlar hangi pack'i kullandığımı e, soracak olursanız iValiz beş K özel pack kullanıyorum. Şöyle. Karşım. Nereye kaçıyorsun? Lan kaçma! Heh. Chestler şimdi neler varmış? Aa neler varmış? Ben çok noob'muşum değil mi? Yalan. Oğlum ne ara kaçtın? Ne ara gap yedin? Hay anan ya.
Eğim alamadım. Evet, hala alamadım. Sen de bir öl artık. İntikamımızı alalım. Şöyle. Spreyi bastık. Hala işe yarıyor mu? Aynen öyle. Hiç kaldırmamış tabii. Bakın saldıramıyor. Bakın. Oh, bak şimdi saldıramıyor ama. Neyse, son kişiyi e, yerim ben bu gece. Son kişi de yani bir ve bir kaldığımız yerim. Ya reis, set olarak benden sadece şey bakımından kötüsün ya. Neydi onun adı? Bot. Botun da zaten büyülü. Demir olsa bile. Arda gel buraya, kaçma. Erenay Bey'in loncasında adam kaçar mı? Evet, bendense tabii kaçar. Şöyle. Pro oldu mu? Her zamanki gibi gösteriyorum. Acayip proyum çünkü ben. Ee, ne, ne, nerede bu adam? Bu son adam yukarı mı çıkıyor? Nerede? Bakalım. Aynen öyle, adam yukarı çıkmış. Biz de çıkalım. Sen çıkıyorsan biz neden çıkmayalım? Aa, oğlum çok yukarı çıkmış. Bu kadar korkak ötlek olmayın abi. Ana! Bu adam nereye gitti o zaman abi, daha fazla yukarı blok koyulmuyorsa? Oğlum adam beni aşağı atmaz bir şekilde. D. D. An anan anan dur bir. Hah. Gördüm abi adamı. Yukarıda. Şöyle. Ya abi yukarı çıkacak şey yapmayın bak. Sinir oluyorum böyle adamlara. Tepede şu an, en tepede. En tepede. Sen kimin loncasındansın? Şöyle bakalım. Kaçıyor mu lan ya? Kaçıyor lan. Kaçma. Gel. Lan bak video uzuyor. Gel hadi. Video hadi sal. Dur diyor. Kanal ne? Merkezine sıfır. Büyük ihtimal aşağı atacak bu. İhanet edecek. Gel foto diyor. Aşağı atacağından yüzde bir milyon eminim. O yüzden şöyle yapacağım. Gel. Gel. Hadi. Al işte, ben ne dedim.
İşte böyle adamlara kanser olmayana rap rap nereye düştü lan? Ah. Aldı. Ah. Ne? Salıyor musun? Şöyle fotosunu çeksin arkadaş ve tamam bu. Bu partta güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Şimdi üçüncü partta devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü partta geç, geçtik. Üçüncü part değil mi? Evet, üçüncü part olması lazım. Şimdi şöyle chest'imizi toplayalım. Hop hop hop. Şöyle. Al bunu şöyle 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 yap. Bunu böyle yap. Bunu böyle yap. Bunu şuraya yap. Bunu böyle yap. Ee, full set miyiz? Sayılır. Değiliz ama olacağız. Şimdi buradan direkt ortaya mı istem yan adaya mı? Tabii ki de buraya bak. Neyse. Attık ve tuttu. Çok güzel abi. Tutmasaydı zaten söverdim. Neyse. Buradan düz gidelim. Hop. Bunu yak abi. Şimdi bunu at. Şunları at. Tamam ya. Full artı full müyüz? Hayır. Oltamız bile yok. Daha oltamız bile yok. Şimdi arkadaşlar bu arada sesim az geliyorsa kusura bakmayın gerçekten. Sabah çekiyorum bu videoyu. Zaten şurada saatten görüyorsunuzdur. Normalde ne kadar da saat beşte ayakta olsam da işte insan böyle oluyor nedense. Tamam. Şöyle. Şu arkadaşı atabilir miyiz aşağı? Atamayız. Neden? Çünkü kıracak elimden bu arkadaş. Ama beni işlemez. Çünkü ben Mert Y T sıfırım. İşte bu. Aldık böyle. Ve küfür etti. Şaşırdık mı? Hayır. Neden? Çünkü craftrise'da oynuyoruz. Ve an Şimdi adam bizi A F K zannedecek ve gelince çat yakacağız. Allah'ı ça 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 ça. Şimdi buradan gepimizi de hızlı bir şekilde yiyelim. Son adama doğru ilerliyoruz ki adam ta Amerika'ya gitmiş. Hızlı bir şekilde adama gidelim. Yaklaşamadık bile, baksana abi, adam adasında A F K mı lan yoksa? Şöyle. Su koydum yanlışlıkla. Hızlı bir şekilde yukarı çıkalım. Yukarı çıktık şimdi. Adam nerede? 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 De. Aga be. Aga be. Adama acıdım. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoya like atmasanız da kanalıma abone olmasanız da abone olmayı unutmayın. Bay bay.